Görevlileri de şiddetle e, düğmeye basıyorlar ve olay bu noktalara kadar geliyor.
Olaya parmak basıyorlar.
Oradan o üç damla kanın bulunması da gerçekten çok zor bir işti.
Evet.
Hepimiz biliyoruz çünkü o evde yapılan e, olayları. Bakalım, ben çok ümitliyim.
O
Müge Hanım,
Artık
kanın
şimdi
inşallah sonuna geldik diye düşünüyorum.
o kanın nerede bulunduğu noktası çok önemli.
şimdi bizim buraya gelmemizdeki neden işte anlattık, oğlumuzun kayboldu ama bize kayboldu şeyi gelmedi, yani aklımıza öyle gelmedi.
Evin neresinde?
Bir cinayet olayı diye geldi aklımıza. Çünkü oraya ilk defa gidiyor, ilk defa şey yapıyor. Biz buraya gelmeseydik bu kadar açıklığa da kavuşmazdı. Ben onu ben onu bilirim, onu söylerim.
Ben de sizi tebrik ediyorum.
Açıklığa kavuşmazdı.
Canımsınız benim.
Çok teşekkür ederim size.
Ben de ellerinizden öpüyorum.
Siz açıklığa kavuşturdunuz. Geri taraftan sizin sizin bu anlatım ışığınız altında ki öbür mercilerde hemen düğmeye basıldı. Onlara da teşekkür ediyorum. Geri kalmadılar ama sizin ışığınız altında. Biz anlattık, siz de şey yaptınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani e, savcımız olsun çok çalıştı. Emniyet amirlerimiz, cinayet masası ekiplerimiz. Fakat bu olay bir cinayet işi olduğu için bunu öncelikle e, cinayet masası ekiplerinin sorguya alın, onlar sorguya alması lazımdı. Biz evet öbür e, yani polisimize de saygımız var. Fakat onlar şeyi aldılar. Yani ifadeyi onlar aldılar. Cinayet olaraktan ilk defa oraya e, kayıp olarak başlandı.
En başta kayıp olarak bakıldı çünkü.
Cinayet olarak oraya sevk edilseydi
E, öyleydi de ama.
O yüzden ben de çok haklısınız.
oraya da sevk edildi ama
O yüzden bizi izleyenlere de ben e, söylüyorum zaman zaman. Bazen bir olay oluyor. Mesela bizim arkadaşlarımız çağırıyorlar. Biz de davet ettiklerimiz oluyor. Aile diyor ki durun bekleyelim. Hayır, durup beklemeyin.
evet.
Yani her, ben buradan herkese sesleniyorum. Ee, yani beş altı ay geçtikten sonra biz gidelim demenin o zaman çok da bir manası olmuyor. Lütfen sıcağı sıcağına gelin. Herkes görmüşken, o sırada bilgiler tazeyken.
Evet.
Ee, yani emniyette, savcı da burada telefona bağlanıyor, o oluyor, şu oluyor. Onlar da tabii diyorlar ki aa, bu işin içinde bir bit yeniği var. Yani lütfen özellikle bir kaybınız olduğu zaman ya da şüpheli bir kaybınız olduğu zaman lütfen vakit kaybetmeden gelin. Çok yoruldunuz, çok emek harcadınız.
Evet.
Tabii ki evladınız ama emeğiniz burada e, onun bulunması için hiç yadsınamaz.
Tabii.
Ellerinizden öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Takipçisi olacağız. Bakalım bir ay sonra e, yine olayları
Sağ olun.
İnşallah.
göreceğiz. Kimler tutuklanacak?
O
Belki ek tutuklamalar olabilir. Serbest bırakılanlar olabilir.
Kevser Hanım'ın özel hayatı bizi ilgilendirmez. Ama burada bir çocuk, bir evlat, bir ciğer, bir vazgeçilmez bir ciğer var ortada.
Tabii.
Onu bulmadıktan sonra bu evliliğe nasıl şey yapıyor? Ben hayret ediyorum. Öyle anneye ben hayret ediyorum. O anne değil.
O yani affedersiniz savunuyor gibi gelmeyeyim ama e, kadının,
Yani. Hayır. Yani özel hayatı bizi ilgilendirmez de bu durumlarda bilmiyorum, önce evlat.
hanımın çok ciddi bir geçim derdi var.
Dolayısıyla bu evlilik değil bence. Yani bu evlilik artık geçim sağlamak kastı yapılan bir hareket gibi gözüküyor.
O geçimini her yerde bulur.
Hocam ama o zaman bir evi var yani. O zaman evini de vermeyecekti oğluna yani.
Tabii canım, tabii.
E tamam yani normal yaşantın için herkese bir kocadan bir şeyden bir ev kalıyor yani.
Tabii ben burada eleştirmek için söylüyorum. Eleştirmek için söylüyorum bunu, eleştirerek söylüyorum.
O zaman verilmeyecek. Yani evliliği de zaten böyle şirket olarak gördüğünüz zaman onun evleneceği yaş itibariyle baktığınız zaman onun evleneceği kişinin de çocukları var. O zaman o çocuklar da ortaya çıkar. Bir dakika baba ne yapıyorsun? Biz bu ev alınırken sonuçta bir ev alındığı zaman bir kadın ya da adam ev aldığı zaman o evde yaşayan herkesin nafakasından alınacakken bir tane ayakkabı alınıyor.
Tabii.
Yani herkes beraber o evi ortak alıyor. Şimdi tutup da adamların da belirli bir yaştan sonra ben evleneceğim çocuklar evi de o kadına veriyorum de var.
Tabii.
Evet.
Torunu da çalışıyor. Allah bir bereket versin yani.
Sonra.
Neyse tabii ki onun özel hayatı. Belki, belki mutlu olmak istiyor vesaire. Ee, ama başka insanlara bir şey söylemeden önce kendine dönüp bakacak.
E biz bir zaten bir yıl düşündük. Bir yıl düşündük acaba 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 o iki kardeş arasında olan kavgadan e, bizim çocuğumuzun suçu neydi? Suçu neydi acaba? Bu kadar yani öldüre yani ölüme gidecek kadar suç neydi? Biz bunu düşündük Tunç.
Suçun aslında suç değil de orada da ben hep onu düşündüm. Ee, mesela siz de hiç istememişsiniz Selda ile beraber olmasını.
Evet.
Evli bir kadın. İşte bir kere hata yaptın mı Allah kahretsin hepimiz yapıyoruz. Bir kere hata yaptın mı, bir kere o hatalı yola girdin mi hep böyle engebeli bir yol işte.
Evet.
Nereden, nereden, nereden batıyorsun işte.
Bocaladıkça da batmaya gidiyor maalesef.
Maalesef batıyorsun.
Her türlü olumsuz e, netice gelebiliyor.
Keşke. Ama bunu söylerken hepimiz için geçerli bu yani. Her birimiz
Tabii, tabii.
İnsan olarak,
hayatımızda yapıyoruz.
Tabii.
insan olarak böyle, genel olarak tabii.
Efendim ee, şimdi reklama girelim. Reklamdan sonra arkadaşlarımız biz dediğim gibi biz Nevşehir'e, Nevşehir'de bari bir ev tutalım biz Taner'cim. E, muhabir arkadaşlarla beraber orada yaşamak daha iyi olacak. Çünkü e, şakası bir yana hafta sonu arkadaşlarımız Nezen Germiyan'la ilgili de yine orada çalışmalarını sürdürdüler. Röportajlarımız var. Ee, ara verelim. Aradan sonra Nezen olayıyla ilgili hafta sonu neler yaşandı sizlerle onunla paylaşacağım.
Hadi oğlum.
Fikriye bu yalanları neden söylemiş olabilir?
otuz beş yaşındaki bir insana onun üzerine içeriye eve girdim.
Peki ne not yazmış, not bırakmış dediniz?
Daha
Fikriye sizin yanınıza geldiğinde kaç yaşındaydı? Fikriye'nin Murat Bey'le arası nasıldı?
bunda yüzde yüz eminim. Orada Nezen'le tartışmışlar. Bir de şunu söyleyeyim, babası asla onu
Sizin kaynınız Ahmet Ağacı'nın Nezen'le arasında duygusal bir ilişki varmış.
bunu yapmasaydı iyiydi.
Arnika Bora. Arnikam benim.
Üç oğlumu da üç dakika bile düşünmeden bu ülke için şehit vermeye hazır vatanperver bir babayım.
Güzel adam. Çok
Ben onu çok sevdim. Yarın akşam A T V'de başlıyor.
Onu emzirmek için her kucağıma aldığımda hissettiklerim inanılmaz. Ama bu büyük bir sorumluluk. Onu iyi beslemek için iyi beslenmem gerek, biliyorum. Bunun için Laktamil içiyorum.
Emziren her anne vitamin ve mineral kaybı yaşar. Size özel geliştirilen Laktamil, vücut depolarınızı güçlendirmeye destek olur, kaliteli bir emzirme sağlar.
Bebeğim için ben, benim için her gün bir bardak Laktamil.
Bir kadının en güçlü silahı güçlü saçlarıdır. Ben Jennifer Lopez. Dökülmeyen, dirençli saçlar için sırrım L'Oreal Paris'ten yeni Elseve dökülme karşıtı Arginin.
Eşsiz protein. Arginin olmazsa saçın büyümesi durur. Üç etki. bir. Saç kökünü besler. iki. Saçı kökten uca güçlendirir. üç. Saçı yeniden yapılandırır. Sonuç, dökülmeyen dirençli saçlar.
Saçlarımı kaybetmeyi göze alamam.
Yeni Elseve dökülme karşıtı Arginin. Türk kuaförlerinin bir numaralı tercihi L'Oreal'den.
Birçok hastam diş protezini temizlemek için diş macunu kullanıyor. Oysa protezlerin daha özel bir bakıma ihtiyacı vardır. Corega temizleyici tablet, protezin günlük temizliği için özel olarak tasarlanmış bir ürün. Mikro temizlik formülü ile bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok ediyor ve protezde oluşan inatçı lekeleri çıkarıyor. İşte bu nedenle hastalarıma Corega kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Corega temizleyici tablet. Her gün daha temiz, daha ferah, daha parlak.
Okulluyuz hepimiz. Korkmaz'la pek zekiyiz. Sınıfın en kaynatanı, en tost canlısı, en sıkıcısı. Yüzde yirmi beş indirimle Korkmaz'da.
Abilerim, ablalarım, karşınızda Eticin Mini Vokal Grubu.
Vapurda, konserde, okulda, bahçede, her zaman her yerde Mini elinizde. Minisine, minisine aşığız biz minisine.
Martı geliyor, kaçın!
Eticinin minisine.
Mini atıştırmalık Eticin Mini. Canınız nerede isterse orada yemeli.
Nutella. Özenle seçilmiş malzemelerle hazırlanmış benzersiz bir tarif. Karadeniz'in fındıkları, nefis kakao ve altmış yıllık deneyim. Nutella, kahvaltının yıldızı.
Vestel'le okullar açılıyor. Çocuğunuza okula giderken sağlıklı ve vitaminli kahvaltılar hazırlayacağınız Vestel Mix and Go Blender ve kahvaltı seti maksimum kartı özel otuz altı ay taksit fırsatıyla. Vestel, Dost Teknoloji.
Hanimiş bebeğimin burnu? Aferin. Hanimiş ağzı? Alkış kızıma. Peki hanimiş bebeğimin sütü? Seni akıllı bıdık seni.
Akıllı bıdıklar Vita Demirli Bebelak Devam Sütü içer. Çünkü demir bebeğinizin beyin gelişimini destekler. Akıllı bıdıkların sütü Bebelak Devam Sütü.
Öğretim üyesiyim. Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi.
Nedir akademik kariyeriniz profesör?
Profesör.
Ev, Ev, Evde de böyle miydi?
Devam, devam. evet. Sakin olsun, çok iyi. Her şey çok iyi.
Sakin zaten babanız.
Tamam, süper.
İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum.
Hangi bölüm?
Latin Dili ve Edebiyatı. Birinci sınıftayım.
Yeni girdiniz.
Dördüncü senem.
Bir prensesle mi karşı karşıya oturuyorum yani?
Sultan diyelim biz ona.
Alkışlayın.
Tıkanmış gözenekler, siyah nokta ve yağlanmadan bir türlü kurtulamıyorum.
Çözümü kolay. Garnier saf ve temiz üçü bir arada. Temizleme, peeling, maske. Üç ürün tek pakette. Cildinizi pürüzsüz hissedin. Garnier saf ve temiz üçü bir arada. Bana en iyi o bakar.
Garnier.
Çocuklarım, unutmayın. Siz bu toprakların en lezzetli şeftalilerisiniz. Yalnız Bursa'nın güneşi, yağmuru sizi besledi. Hadi bakalım. Ben size nasıl baktıysam siz de onlara öyle bakın.
Tropicana en güzel meyveler nerede yetiştirilir çok iyi bilir. Şeftalileri gerçek yuvası Bursa'dan toplar, dünyanın bir numaralı meyve suyu uzmanlığıyla işler.
Hayal ettiğiniz kirpiklere ulaşmanın tek yolu takma kirpikler değil. E O S serumu kullanın, iki haftada sonuç almaya başlayın. Klinik olarak test edilen E O S kaş ve kirpik bakım serumu tüm eczanelerde.
Okul alışverişinin yolu N T'den geçer. N T, kitapla buluşma noktanız.
Saçlarınız sağlıklı bir şekilde uzamıyor mu? E O S laboratuvarları tarafından sağlıklı uzamayan saçlar için geliştirilmiş E O S şampuan tüm eczanelerde.
Alerji yüzünden burun tıkanıklığı yaşadığımda geceleri rahat uyuyamıyordum. Sonra ilaç içermeyen Breathe Right burun bandını denedim. Burun kanallarını açan Breathe Right'la artık daha rahat nefes alıyor ve daha rahat uyuyorum.
Daha rahat nefes, daha iyi uyku. Breathe Right.
Nutella. Özenle seçilmiş malzemelerle hazırlanmış benzersiz bir tarif. Karadeniz'in fındıkları, nefis kakao ve altmış yıllık deneyim. Nutella, kahvaltının yıldızı.
Hazır mısınız? Cilt temizliği artık değişiyor. L'Oreal Paris'ten ilk kez yeni kusursuz makyaj temizleme suyu. Hassas bir dokunuşla makyajı tamamen çıkarır, cildi tahriş etmez, güzelleştirir. Yeni kusursuz makyaj temizleme suyu. Sadece L'Oreal Paris'ten.
Altıncı aydan sonra anne sütü azaldığında Aptamil Araştırma Merkezi tarafından geliştirilen prebiyotik lif karışımlı Aptamil Devam Sütü ile bebeğinizin bağışıklığını destekleyebilirsiniz. Aptamil ile korumaya devam.
Yeni Palmolive Body Butter. Kakao çekirdeği özleri ve çikolata aroması içeren formülü cildinizi pürüzsüz hissetmenizi sağlar. Palmolive Body Butter duş jeli. Vücudunuzu her gün baştan çıkarın.
Amway ürünlerine güveniyoruz.
Çünkü kendimiz de kullanıyoruz.
Amway elli yılı aşkın bir süredir yenilikçi ürünler yaratıyor. Artistry güzellik ürünleri gelişmiş teknolojiler kullanılarak üretiliyor. Amway'e güveniyoruz ve rahatlıkla tavsiye ediyoruz.
Bu bizim aile işimiz.
Amway, siz de deneyin.
Ben bir tek şeyi bilirim hakim bey. Adalet Allah'ın yeryüzündeki terazisidir. Ben atamdan babamdan öyle gördüm. Adalete hizmet en güzel ibadettir.
Öl çavuş, öl.
Oğlunun sana ihtiyacı var. İntikamına değil.
Hiçbir şey kazanamadın. Bir de o insanın canını yaktın.
Ben kimsenin canını yakmadım. Onlar benim ateş olduğumu bile bile geldiler.
Arnika'dan puf puf.
Arnikam benim.
Hasan Demir, Hüseyin Bey'e Nezen kaybolduğunda demiş ki ben onu sabah gördüm. Elinde bir tane de poşet vardı ve Yurdagüller'in evine doğru gidiyordu. Ama daha sonra sen sorduğunda demiş ki yok ben onu polise ifade vermem, ben sana şaka yaptım. Hasan Demir'i bulduk, konuştuk.
sekiz çeyrek geçe Hüseyin abim denk geldi. Böyle böyle deyince çocuğum kayboldu. Ben de şakasına söyledim. Onlar da esnaf zannetmişler. Hiç bilgim yok yani.
Nezen'i gördüğünüzü söylediğinizde şaka yaptıysanız eğer neden e, Nurdagül Kara